yüz ol bence saat ikiye kadar her türlü geçeriz bile ya. Nami aldı Joloxy, ben de Lucian aldım. Yuumi Lucian bence iyiyiz şu anda. Let's go. İlk Yuumi. Bence bizim komp da iyi.
Ya Cait iyi de Gwen
Most of a little
Evet, güven bir tek sıkıntı bak.
Gwen sıkıntı olmaz yani, onu diyecek.
Aynen. Ama olmaz dedim demin. Tam.
Yok olmaz umarım diyecek.
He, evet.
Ha.
Bir güven ya. Twitch çünkü hallederiz. Maokai Shen şey var. Absolute Pig Yuumi. Tigs. I'm so back. Please sit straight.
Ain't no
<chuckles> Mermi gibi oturun.
Can't diyor.
Puan lazım.
Kalk lan. Enemy sub beş yüz points. Faker. Hani yürümüyor bu. Heh. Bizim red'den falan mı başlıyorlar la?
how how did
Evet. B W.
and hell followed with him.
Ha? Burası iyi değil muhtemelen. Çünkü arkamızdan Udyr çıkacak abi yani. Jolox yapacağın işe tüküreyim ya. Buraya bir ward atmam lazım.
The only thing that matters out here is your aim.
Şu vereceğiz ya. Udyr çünkü arkadan çıkabilir.
Can't outrun me. An easy shot. A reckoning's coming.
Hmm, geçenki Lissandra bayağı iyi oynuyordu. Oğlum şunu... Ama yani evet. Yapmasaydık keşke hiç ya. Valla. Lissandra altı olsa belki okeydi de. Neyse. Unlucky diyelim.
Draw steel.
Çok güzel. Yani yapacak bir şey yok. Udyr geldi çünkü. Kaçamazdık. İleriye de gelmiş. Kraken'in bitti. Güçlüyüz ya. Bence. Okey. Bayağı iyi. Yuumi fuller bizi zaten.
Stick close.
Okey. Udyr yine geldi. Maokai yine A F K. Heh. Sonunda. Sanki onlar ölecek ama. Değil mi? Niye öyle yaptı Shen? Ninja tabi alalım. İkinci item.
Hell.
Bilmiyorum ki. Go. No flash, no flash, no flash. Hadi Maokai'yi. Oğlum A F K mısın ya?
Not this bad. Can't shoot your way to salvation, but I still try.
Bunu yakalayalım. Neyse ki harika oynuyoruz ha. Vallahi neyse ki harika oynuyoruz da oyunu kazanacağız gibi. İkinci item Collector Angle mı burası?
Don't mean what it
Essence Reaver Angle mı? Collector Angle I think. Mao ne yapıyorsun? Mao, Mao, Malo. Malokai.
Trouble with the damned is they never stay down. I was branded by darkness and death.
Ah be yakın. Uf.
Oynayacağınız oyuna tüküreyim sizin ya. Öf. Shutdown aldı Irelia. Yoktan yere. Neyse. Collector bitti. Güçlüyüz bayağı.
I got one to help people to
Buraya oynarız çok kovalarlarsa. Shen ultisi de var. Udyr trollüyor bence. Shen ulti biraz erken geldi. Joloxi. Joloxi.
didn't even clear me. There are worse things on the prairie than shadows.
Ne kadar geç öldürürsek o kadar iyi.
Inform your next of kin.
Nice. Üçüncü Dragon, üçüncü Dragon. Navori bittikten sonra feci bir şey olacağız zaten ya. Şuna bir bakalım.
Nowhere left to hide. Death don't live on the
Joloxi. Ne yapıyorsun? Niye win trade atıyor Joloxi? Aha, bu ne? Ana. Ha? Win bro. Nice. Bir an acayip win trade diye korktum ya. Neyse, iyi oldu baya. <laughs> Gel gel.
No.
Bu hiç beklemiyordum. Yalan olmasın. Bekliyordum da anında beklemiyordum diyelim. Joloxi nerede? Navori aldık. Şimdi bir de Rapid alalım.
The rest is as cruel as any outlaws and down.
Rapid alalım. Bitsin ya. Joloxi. Ne yaptın? Joloxi ne yapıyorsun?
One
O ne lan? Maokai W atsa keseriz aslında yani. Neden?
Take it up with my gun.
Oh shit. Oyunu kaybettiğimiz yer. Kaç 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 kaç. Güven tek attı ya. Bir K aldı. Vallahi sıkıntı olabilir. Sıkıntı olabilir. M R alsak mı? Ama true damage vuruyor daha çok değil mi? Onu kesemezsiniz. Onu kesemezsiniz. Yapmayın. Yapmayın evladım. Char da bir tık bozuk ama yani. Baksana.
Can't kill a man more shadow.
Oynadık burayı ya. Go. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bravin. Şey yok, manası yok.
I ain't a good man, but I'm close enough.
Dragon'a gideceğim ya. Dragon alalım, base atalım, Nash oynayalım. Ee, Rapid aldık. Başka ne alacağız? Domingo. Bir tane Zhonya alalım bence.
The things I kill deserve what they get.
Böyle iyi. Oyun bitecek zaten. İyi burası. Burası iyi. Burası iyi. Burası iyi. Penta yok mu? Aa. Pentam nerede? Video olduk gibi ya. Aha penta. Lan bitirin lan. Hii. Bitirmen lazım. Gel gel. YouTube'a video oldu gibi ya. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenip abone olup yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Ee, damage'e bakalım. Uf.